Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Kanalımıza özel yeni sponsorluk için takipçilerimize özel elli dolar ve üstü fonlama yapan dört şanslı kişiye iki yüz elli dolar, toplamda ise bin dolar para dağıtılacaktır. Sonuçlar kanalımızda paylaşılacak. Açıklama kısmındaki linkten hemen ulaşabilirsiniz. Haftanın son işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım. Dolar T L paritesi enflasyon raporu sonrası düşüşünü sürdürüyor gördüğünüz gibi. E, dün sekiz elli seviyesi üstünde tutunurken veri sonrası gün içinde e, bugün sekiz otuz dokuz seviyesine kadar gerilediğini gördük dolar kurunun. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı e, Şahap Kavcıoğlu enflasyon raporunu açıkladı. E, basın toplantısında yıl sonu enflasyon tahminlerini yukarı yönlü revize ettiklerini duyurdu. Buna göre yıl sonu enflasyon tahmini yüzde on iki nokta ikiden yüzde on dört nokta bire yükseltildi. E, Kavcıoğlu politika duruşunun enflasyon üzerinde belirlenmeye devam edeceğini söyledi. E, ayrıca yeni swap anlaşması için görüşülen ülkeler olduğu bilgisini de e, piyasalara vermiş oldu. E, kurumun Yani Merkez Bankası'nın e, piyasa beklentileri en azından e, yakın rakamlar açıklaması e, kurda gerilemeye sebep oldu diyebiliriz. E, yine dün açıklanan e, ekonomik güven endeksine baktığımızda da e, iki bin on sekizden bu yana ilk kez yüz eşik değerine e, ulaşmış oldu. E, tüm bunlar Türk lirasını desteklemeye e, devam ettiğini gördük. E, tabii ki kurda gerilemenin e, bir diğer sebebi de e, A B D dolarının global bazda değer kaybetmesi oldu. Son beş gündür e, sert bir e, düşüş yaşanıyor e, dolar endeksinde. E, doksan bir bin sekiz yüz seviyelerinde fiyatlıyor. Şu an doksan üç bin seviyelerinden geriledi. E, yine aynı zamanda Türkiye beş yıllık C D S primi üç yüz seksen baz puana inmiş durumda. E, inmiş dediğime bakmayın, aslında hala yüksek. E, bir önceki rakama göre indi sadece. E, yine on yıllık tahvil faizi ise yüzde on yedi virgül altmış bire e, gerilemiş durumda. Grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar burada e, dün zaten e, dört saatlik grafikte bakıyoruz. sekiz elli üzerinde fiyatlıyordu. Veri sonrasında Merkez Bankası'nı açıkladıktan sonra burada e, gün içerisinde sekiz otuz dokuz seviyesine kadar gerilediğini gördük. Aşağıda sekiz otuz sekiz seviyesine kadar e, gerilebileceğini zaten daha önce de söylemiştim sekiz elli seviyesinin aşağısını fiyatladığında. E, şimdi alım için şöyle bir güzellik yapabilirsiniz. Yani e, özellikle e, burada baştan dolar almak isteyenler, yeni e, nakitte bekleyenler, pusuda bekleyenler e, sekiz otuz sekiz seviyesinin aşağısını burada e, stop loss koyaraktan e, bu seviyelerde dolar alımına, dolar T L paritesinde alım işlemlerinizi e, gerçekleştirilebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Yani sekiz otuz sekiz, sekiz otuz dokuz bu seviyelerden aldığınız zaman e, sekiz elli seviyesinden e, buralarda bir kar satışı yapılabilir sekiz elli iki, sekiz elli üç seviyelerinde. E, tekrar sekiz elli seviyesinin üzerinde eğer e, dört saatlik günlük bar kapanışları devam ettiği sürece tekrar sekiz altmış dört olur. Fakat dediğim gibi E, hem A B D tarafından gelen e, verilerin etkisiyle Türk tarafından, e, Türkiye tarafından gelen verilerin etkisiyle de dolar T L kurunda düşme eğilimi e, olduğunu gördük. Zaten burada e, sekiz seksen seviyesini e, aşağıya doğru düştükten sonra e, uzun zamandan beri ilk defa bu seviyeyi test etti. E, bu seviyenin üzerinde olması, yani sekiz otuz sekiz seviyesinin üzerinde kalırsa eğer tekrar sekiz elli seviyesine doğru e, yol alacaktır. Fakat e, Merkez Bankası e, adımlar atmaya devam ederse sekiz otuz sekiz seviyesinin aşağısında da e, sekiz yirmilere kadar da e, gitme potansiyeli olduğunu belirtmekte e, fayda var arkadaşlar. Günlük grafiğe baktığımız zaman zaten burada e, güzel bir destek olduğunu görüyoruz aşağıda sekiz otuz sekiz seviyesinin e, şu kısımlarda. Buradan aşağısı, yani sekiz otuz sekiz aşağısı arkadaşlar sekiz seviyesine kadar bile e, uzanabilir. Yani şu seviyeye kadar bile e, gelmesine sebep olabilir. Burada özellikle e, Türkiye tarafından açıklanacak ekonomik veriler ve e, Türkiye e, Cumhuriyet Merkez Bankası'nın e, atacak olduğu şeffaf adımlar olacaktır. Piyasayı etkileyecektir. Eğer bu şeffaf adımlar neticesinde piyasaya e, güzel istedikleri mesajları verirlerse e, dolar kurunda gerileme, e, hafiften bir geri çekilme olduğunu göreceğiz. Yine nihayetinde genel olarak kalıcı bir düşüş olmasa da e, geri çekilmeler her alım fırsatını e, tekrar e, yatırımcısına gösterecektir. O yüzden arkadaşlar e, sekiz otuz sekiz, yani bu seviyelerden bile alım yapılabilir. sekiz otuz sekiz aşağısı stop loss konularaktan e, buradan kademe alışı yapılabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, onun dışında Haziran ayında arkadaşlar dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde sıfır virgül iki azalarak iki milyar sekiz yüz elli sekiz milyon dolardan iki milyar sekiz yüz elli üç milyon dolara geriledi. Yani bu taf, e, ufak tefek gerilemeler de e, etkiliyor. Yani aslında çok elle tutulur, gözle görülür bir e, gerileme, bir dış ticaret açığı olmadı arkadaşlar. Yani bir gerileme olmadı. E, bu şekilde gelen veriler e, her ne kadar küçük de olsa olumlu gelmeye devam ettikçe e, kurdaki gerileme biraz daha artabilir. Altın piyasasına bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, altın A B D Merkez Bankası'nın ekonomik destekleri geri çekmeyeceği ve yakın vadede e, faiz arttırmayacağı beklentisiyle iki aydan fazla sürenin en iyi haftalık performansına e, ilerledi diyebiliriz. Dün e, bin sekiz yüz otuz üç dolar seviyesine kadar e, yükselmeyi başarmıştı altın. E, bin sekiz yüz otuz üç dolar seviyesinde burada bir e, kar satışları ile e, karşılaşmış durumda e, altının ons fiyatı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, genel havanın altın için olumlu e, olduğu görülüyor. Hafif geri çekilmelerden sonra tekrar yükselişine e, devam edecektir. Özellikle e, A B D dolar endeksindeki bu sert düşüşten e, inanılmaz derecede etkilendi ve yukarıya doğru e, atağa kalkmış durumda. Şu an zaten yirmi iki günlük hareketli ortalamamızın üzerinde güzel bir alım noktası oluşturmuştu burası bize. Tam şu kısım arkadaşlar. E, burada gördüğünüz gibi daha önce de bin sekiz yüz otuz üç seviyesini görmüştü. Buradan tekrar bir aşağıya bir satış baskısı oluşturdu. Aynı şekilde e, buradaki senaryoda hemen hemen benzer arkadaşlar. bin sekiz yüz otuz gelen veriler e, dolar endeksinin düşmesi e, altını bin sekiz yüz otuz üçe tekrar çıkarttı. Buradan bir kar satışı e, olması durumunda tekrar bin sekiz yüz seviyelerine kadar e, geri gelebilir. Fakat e, eğer bin sekiz yüz otuz üç dolar seviyesinin üzerindeki dört saatlik günlük kapanışlarda tekrar bin sekiz yüz elli sekiz bin sekiz yüz altmış seviyelerine kadar e, yukarıyı e, iğne atmasına sebep olacaktır ons altının. E, onun dışında E, A B D tarafında açıklanan e, verilere bakalım. Dün önemli gelişmeler vardı o tarafta, e, altınla alakalı yine. E, A B D ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde yıllıklandırılmış yüzde altı virgül beş büyümüş durumda. E, ekonomistlerin medyan beklentisi yüzde sekiz nokta dörttü arkadaşlar. E, yine haftalık işsizlik maaşı başvuruları ise e, düştü. Açıklanan veriye göre haftalık işsizlik e, maaşı başvuruları yirmi dört bin düşüşle e, dört yüz bin oldu ve üç yüz seksen beş binlik tahminleri e, yine yukarıya doğru aşmış durumda. E, gelen iki veri de arkadaşlar beklentileri karşılayamadığını görüyoruz ve e, dolar endeksindeki e, dolar endeksi üzerindeki baskılar e, oluştu diyebiliriz bu şekilde. Ee, onun dışında dolar endeksindeki zayıf performanstan da e, destek buldu zaten altın fiyatları. Yukarı yönlü hareketlenmeler bu şekilde gerçekleşti. Haftanın son işlem gününe geldiğimizde de e, Türkiye saatiyle saat e, on yedi sıfır sıfırda A B D tarafından gelecek olan Michigan tüketici e, beklentileri verisi takip edilecek diyebiliriz. E, dediğim gibi arkadaşlar buradan e, bir kar satışı bekliyorum açıkçası. Buradan gelen kar satışıyla bin sekiz yüz seviyelerine geri tekrar e, ulaşabilir. Daha sonrasında tekrar bin sekiz yüz altmış seviyesine kadar e, bir yükseliş bekliyoruz. Genel olarak hava şu an altın için e, olumlu olduğunu söylemekte fayda var. Biraz da gram altına bakalım. E, şimdi gram altında aslında e, yatay hareketlilik devam ediyor. Yani uzun bir süredir yatay hareketlilik devam ediyor. Ara ara burada beş yüz yedi seviyesini denemiş olsa da e, burada dört yüz doksan bir seviyesinin e, ne aşağısına e, kırıyor arkadaşlar ne de ciddi anlamda yukarıya fiyatlama e, gerçekleştirmediğini görüyoruz grafikte de. Şu an e, altın için güzel rakamlar, alınabilir rakamlar. E, dolar kurundaki gerileme sebebiyle dört yüz doksan bir seviyesine yakın takip ediyor. dört yüz doksan iki seviyesini, üç seviyesini görmüş durumda arkadaşlar. E, genel olarak dört yüz doksan bir seviyesinin aşağısı o, e, gram altında da tekrar burada dört yüz seksen dört yüz yetmiş beşli e, rakamlara kadar gelmesine e, potansiyeli olduğunu bize gösteriyor. Fakat dolar kurunda e, ciddi bir geri, geri çekilme yaşanması lazım ki gram altında bu şekilde e, gerilesin. Yoksa e, ons altında baktığımız zaman ons altındaki yukarı ivme e, devam edecek çünkü. Genel olarak e, gram altındaki beklentilerimiz devam ediyor. Yani e, gram altının yukarıya hala beş yüz otuzlu seviyeleri, e, beş yüz elli seviyelerini göreceği e, aşikar. Sadece biraz e, zamanla alakalı bir durum bu. Çünkü e, Dolar e, kuru türü inanılmaz bir şekilde zaten yukarıya çıktı. E, o yüzden buradaki e, kar satışları da e, geldiği için e, ons altında özellikle e, burada şu an oyalanması normal arkadaşlar gram altının. Alım yapmak isteyenler kademe alışı için e, bu seviye gayet güzel, uygun bir seviye arkadaşlar. E, dört yüz doksan bir seviyesinin üzerinde e, işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Biraz da e, gümüşe geçelim. Şimdi e, gümüşte ons altının yükselmesiyle beraber yirmi beş beş yüz seviyesini de e, üzerine kırarak yirmi beş yedi yüz seviyesine kadar e, yükselmeyi başardı. E, bu seviye üzerinde tutunursa, özellikle e, günlük grafiklerde burada tutunursa tekrar yirmi altı beş yüz seviyelerine kadar e, yukarıda e, bize gösterecektir yükselişini. T L kısmına bakalım. T L kısmına baktığımız zaman da gümüşün burada da yine bir e, yatay gidişat görüyoruz aslında. Yani barlar ne kadar hacimli olursa olsun e, altı yetmiş seviyesiyle e, yedi seviyesine sıkışmış durumda. E, Dün altında yukarıya fırlamasıyla beraber e, yedi seviyesini, yani yedi on seviyesine kadar e, yükseldiğini gördük e, gümüşün burada. E, alımların devam etmesi için özellikle yedi seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara ihtiyaç var. E, burası şu an hala alınabilir bir nokta mı? Bana göre e, altı yetmiş iki seviyesinin aşağısına stop loss koyularaktan e, burada alım pozisyonları en azından birinci kademe alımlar e, burada girilebilir diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, Türk lirasındaki özellikle yukarıya gidiş e, belli bir süreden sonra devam edecek arkadaşlar. Yani e, Türk lirasında ciddi bir düşüş beklenmiyor. Şu an sadece e, geri çekilmeler yaşanıyor. E, ons altının zaten yukarıya gidişatı devam edeceği için e, gümüşün de yukarıya çıkma potansiyelini e, sürdürmeye devam edecektir. O yüzden burada en mantıklı e, gümüşteki en mantıklı yatırım kademe alışı yapmak. Yani e, bu seviyelerden şu an kademe yapmak e, gayet mantıklı e, olacaktır diye düşünüyorum. Biraz da e, B T C'ye bakalım. B T C tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar e, beklentiler dahilinde zaten buradan bir e, günlük grafikte e, kar satışı olduğunu görüyoruz. kırk bin dolar seviyesine kadar çıktığını gördük. E, daha önceki analizlerimizde de belirttiğim gibi otuz bin dolardan e, yirmi dokuz bin dolardan almış olduğu destekle beraber e, yukarıya çıkmasını bekliyorum demiştim. E, fakat buradan eğer aşağıya düşmesi durumunda da yirmi bin dolar seviyesinin tekrar geleceğini düşündük. Yani e, burada kar satışları beklendiği üzerine geldi. Burada en mantıklı alış aşağıya doğru, yani özellikle otuz iki bin, otuz bin dolar seviyesinden tekrar alıp e, yukarıya çıkışını beklemek. E, yirmi dokuz bin dolar aşağısında da stop losslarınızı mutlaka çalıştırmakta fayda var. E, genel olarak baktığımız zaman B T C'nin e, kısa bir zamanda birden tekrar altmış bin, altmış beş bin dolarlara yükseleceği e, algısı şu an için yanlış. E, şu an sadece bu şekilde dar bir kanalda e, on bin dolarlık bir e, kanalda arkadaşlar git gel yapmaya devam edecektir. Yatırımcı için bu da güzel, bu da güzel para kazandırır aslında. Yani kırk bin dolar yakınlarında e, destekten, e, dirençten e, bu şekilde kullanaraktan destek direnç bölgelerini, önemli destek direnç bölgelerini kullanaraktan alım yapılabilir arkadaşlar. Yani bizim kısaca mantığımız buradaki destek seviyesinden e, alıp tekrar yukarıda direnç bölgesine yakın seviyelerde kar satışlarını e, gerçekleştirmek olacaktır. E, genel olarak e, bu şekilde analizlerimizi bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. E, hoşça kalın. Herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimi kullanarak bana ulaşabilirsiniz.